Herkese kocaman merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. İç huzurunuz, sağlığınız tamdır. Okuldan geldim. Bugün nöbetçiydim ve inanılmaz yorulmuştum. Çarşıya uğradım. Bankada işlerim vardı.
Ben yorulmadım artık.
Onları hallettim. Sen yorulmadın mı? Nil hiç yorulmamış bugün ama yorulacağız değil mi bugün?
Ben yorulmayacağım.
Pikniğe gideceğiz aile dostlarımızla. Daha doğrusu ben okuldayken Nil'ime emanet ettiğim, evime emanet ettiğim ablamız ve eşiyle artık böyle bizden büyükler ama aile dostu gibi olduk. Onlarla beraber pikniğe gideceğiz. Havaların sıcak olduğu son zamanlar bu güzel havaları değerlendirelim istedik.
Biz gidiyoruz.
Biz gideceğiz. Birkaç eksiğim vardı evde. Hurma, işte kuru üzüm, kayısı, kuru incir. O tarz eksiklerimi tamamladım. Sonra geldim, hemen üstümü değiştirdim. Böyle spor bir şeyler giydim.
Abla evde bir şey unutmuş.
Nerede unutmuş?
Evde
Hı?
bir şey çekmiş.
Aa, öyle mi?
Evet.
Şimdi üstümüzü değiştirdik. Daha doğrusu ben değiştirdim.
Ben de dedim.
Ama ben senin altını bir daha değiştireceğim.
Hayır, ben bunu giyebilirim.
İyi, tamam. Nil'in de üstünü değiştirmiştim de altına bir emin olamamıştım.
Hayır, ben bunu giymek istemiyorum.
Oradan geldikten sonra devam ederiz.
Hayır, ben bunu giymek istemiyorum artık.
Tamam, başka bir şey giyebilirsin artık. Ne istersen onu giyebilirsin. Seçelim. Çünkü yazlıklarını artık kaldırdım Nil'in.
Hayır, ben kaldırdım.
Evet, Nil kendi kaldırdı. Tüm dolabı kışlıklarla dolu olduğu için ekstra bir seçeneği yok yani.
Dolu olduğu için ben topladım.
Yanlış bir seçeneğimiz yok. O yüzden de zorluk çekmiyoruz artık kıyafet konusunda.
Hayır, yoktur benim kişiyeme. Yoktur benim.
Gidip geldikten sonra videoya devam edeceğiz. Öyle düşündüm. Orada çekmem. Çünkü Nil'le ilgilenirim. Böyle çok rahat ve spor giyindim ki Nil'le rahat ilgileneyim.
Hayır, ben ilgilenmiyorum seninle.
Sen benimle ilgilenmiyor musun?
Hayır.
Ama neden benimle ilgilenmiyorsun?
Ben küçüğüm çünkü.
He, sen küçük olduğun için.
Öyle
He, Nil küçük olduğu için benimle ilgilenmiyor ama ben onunla ilgileniyorum.
ilgilenmiyorum.
Sonra geleceğiz ve işten sonra klasik bir akşamımız nasıl geçiyor onu göreceğiz. Yarın da Nil'le kız kıza olacağız. Babamız sadece akşam yemeğine gelebilecek. Yoğun bu aralar. Yarın da birlikte olacağız. Vlog devam eder yarın da. Öyle ben bir merhaba diyeyim istedim.
Peki ben bunu alabilirim.
Akşam gelince görüşürüz.
Çünkü o bunu
Eve geldik. Üstümü başımı değiştirdim. Makineye yerleşecekler vardı. Onları yerleştirdim. Nil'i yıkayacaktım. Sonra vazgeçtim. Çünkü daha dün banyo yaptı ve artık havalar soğumaya başladı. Üst üste yıkamayayım dedim. Ece onun elini yüzünü yıkadım. Onun üstünü değiştirdim. Şimdi makyajımı çıkartacağım ev kıyafetimi giymişken. Bu arada şu arkada gördüğünüz bir takı kutusu üniversitedeyken yapmıştım.
Materyal dersi için. Ve sonradan da çok işlevsel oldu. Bazen o kutuyu kullanıp Nil'le oyun oynuyoruz. Bazen de o kutunun içine böyle takı kutusu olarak kullanıyorum. Daha doğrusu genelde daha takı kutusu olarak kullanıyorum ama bazen işte Nil'in aktivitelerinde iş görüyor diye takıları boşaltıp kullanıyorum. Bu arada bununla göz makyajımı sileceğim. Daha sonra yıkayacağım ve serum uygulayacağım. Her sabah okula giderken ne takacağım, ne taksam, kıyafetime ne uyuyor diye düşünmek yerine şöyle bir düzen geliştirdim. Ufak tefek böyle düzenlemelerle hem kahvaltıya vakit buluyorum hem de böyle sabah daha rahat uyanıyorum. Yani telaşsız uyanıyorum. Sabah ne giyeceğim, ne yiyeceğim derdim olmuyor. Sabah kahvaltımı ya akşamdan hazırlıyorum, yulaf hazırlıyorum. Ya da işte tabağımı bölüm bölüm olan tabaklarım var. O tabağımı hazırlıyorum. Kahvaltılıklarımı. Çünkü bazen eşim kahvaltı yapmak istemiyor. Ona sadece tost, sandviç o tarz şeyler yapıyorum. Kendime de akşamdan böyle hazırlıyorum sabah üşenmeyeyim diye. Eğer nöbetim varsa ve daha erken gideceksem öyle durumlar için de akşamdan dediğim gibi pratik yiyebileceğim hemen yulaf lapası yapıyorum. Okula çıkmadan, okula gitmeden, evden çıkmadan hemen yiyorum. Takılarımı da şu takı kutusuna koyuyorum. Gold renkte olanları bir araya koydum. İşte beraber aynı taşları bulunduran bileklikle kolyeleri, küpeleri bir göze koydum. Böylelikle sabah da çok pratik oluyor. Hemen oradan çıkartıyorum kıyafetime göre. Haftalık kombinimi de hafta sonundan yapıyorum. Bu yüzden hafta için hiç ne giysem derdim olmuyor. Yani hiç düşünmüyorum. Bu da bana kahvaltı yapmada pratiklik, kolaylık sağlıyor. Eşime de tost yapacaksam eğer, kahvaltı yapmayacaksa ki genelde tercih etmiyor. Dışarıda sağlıksız şeyler yemesin diye normal köy peyniriyle ya da işte kaşar peynirle tost yapmaya çalışıyorum. Ketçap mayonez kullanmamaya çalışıyorum mesela içinde. Çünkü hafta sonları biz zaten ketçap mayonez ağırlıklı beslenebilecek menüler yaptığım için ben ev yemeği yemediğimiz için hafta içi kendim hazırladığım tost içine koyulabilecek domatesli sosları koyuyorum. Güzel oluyor, benim için rahat oluyor. Eğer kahvaltı, bu arada kameram eşimde, onun işi var. Telefonla çekiyorum. Kahvaltı yapamıyorum, sabah vaktim olmuyor diyorsanız ya da işte sabah işe gideceğim, üşeniyorum kıyafet seçerken diye düşünüyorsanız böyle ufak tefek değişikliklerle, ufak tefek düzenlemelerle problemsiz halledebilirsiniz işinizi. Hatta yarın yemek yaparken görürüz zaten. Yeşilliklerimi de hep 2 gün önceden, 3 gün önceden yıkıyorum. İyice kurutuyorum. Ben öyle çok tapır mapır bilmiyorum yani. Bana çok yüksek fiyatlı geliyor tapır. Hiç de öyle evlenirken almadım. Zaten ben öyle çeyiz hazırlayarak evlenmedim.
Evimizi tuttuk ve zevkime göre aldım her şeyi. Önceden bir çeyiz hazırlayıp öyle bir şeye girmedim. Ve tapıra da merakım yoktu. Öyle şeylere çok böyle ilgim yoktu. Evlendiğimde annem işte 2 tane aldı, bak kızım lazım olur sebzeleri yıkar koyarsın diye. Sonra baktım hoşuma gitti. Şimdi birkaç tane daha alacağım. Çünkü sebzeleri yıkayıp koymak bizim gibi sürekli salata tüketen insanlar için, kim yemeğin yanında aramaz ama ben tek başıma olsam bile mutlaka salata yapıyorum. Nasıl bir göz makyajı yaptıysam arındıramadım. O yüzden de yıkıyorum, iyice kurutuyorum sebzeleri. Ondan sonra şimdi iyice temizleyeceğim bu arada. Sonrasında yıkayacağım güzelce. İyice sebzeleri yıkıyorum, kurutuyorum. O tapırlara koyuyorum. Benim için pratik oluyor. Bazen okuldan gelince hemen sebzeleri doğrayıp aç olursam salatamı yapıyorum. Akşam yemeğine hemen hazır olmuş oluyor. Bu arada sadece kıyafet değişimi, makine yerleştirme olayı olmadı. Gördüğünüz gibi nevresimleri de değiştirdim. Hem hafta sonu değiştiriyorum hem de hafta içi bir gün değiştiriyorum. Düzenim o şekilde. Bugün hem çamaşır atma günümdü hem de nevresim değiştirme günümdü. Böyle gün gün ayırırsam eğer benim için rahat oluyor. Çalışan bayanlar için çalışın ya da çalışmayın. Yani planlı olunca her türlü rahat oluyor. Hatta bence çalışmayınca, evde durunca ev hanımlarının işi daha zor. Yani ben evde durduğumda 15 tatilinde ya da yaz tatilinde bana daha çok batıyor her şey. İnanılmaz böyle gözüme bir şeyler rahatsız ediyor. Hadi onu toplayayım, hadi bunu toplayayım. Çok fazla yoruluyorum. Ama işte çalışırken dışarı çıktığınızda bazı şeyler evde olmayınca çok fazla gözünüze batmıyor ama evde olunca hiç oturulmuyor. Ben eskiden evlenmeden önce şey diyordum, hani ne iş olabilir ki evde? Çünkü yapmıyorsun, bilmiyorsun ve dışarıdasın, çalışıyorsun ya da üniversitedesin, okuyorsun. Sadece odandan mesulsün. En azından benim düzenim öyleydi. Evlenince gördüm ki öyle değil yani. Ev hanımlarının işi gerçekten çok zor. Şimdi iyice temizledim makyajımı. Yıkayayım, sonra da serumumuzu uygulayalım. İyice yıkadım yüzümü. Hafif nemli bıraktım. Şöyle pamukla alacağım. Güzelce birkaç kat sildikten sonra ondan sonra yıkayıp serum uygulayınca çok güzel oluyor. Benim öyle çok fazla sivilce problemim yok. Zaten söylemiştim, hani dönemsel olarak çıkıyor. Ama leke problemim oluyor. Mesela bir tane çıkıyor ve ben eğer stresliysem ya da işte bir şey düşünüyorsam, bir şey okuyorsam, ki çok kitap okuyorum ve kitap okurken sürekli yüzümle oynuyorum. Böyle bir alışkanlık olabilir mi? Aklıma geldikçe çekmeye çalışıyorum elimi ama yine de mutlaka yara yapıyorum buralarımı. O yüzden de laktik asitli serumlar kullanmam gerekiyor benim, hani o renk eşitliğini sağlasın, daha doğrusu o koyu renkleri açsın diye. The Ordinary'nin serumunu kullanıyorum.
Ama benimkinin düşük oranı %5. Bu bile bazen yakabiliyor cildimi. Bunun bir de %10'uyla 15 olanı vardı sanırım. Böyle elime damlattım. Yedireceğim. Bazen direkt yüzüme şu an yanıyor mesela. Çünkü gözeneklerim açıldı. Trendyol'dan ufak bir alet söylemiştim. Geçen videolarda gösterdim size. Onunla mutlaka gözeneklerimi açıyorum. Ondan sonra uyguluyorum. Haftaya da sanırım cilt bakımına gideceğiz arkadaşlarla. Çünkü pandemi çıktığından beri gidemedik. Öncesinde düzenli gidiyorduk. Hatta şuramda leke olduğunu hissediyorum. Şöyle aksın aşağıya doğru. Cilt bakımına gidip böyle bir detaylı cilt bakımı. Yüz yogası yapıyor musunuz bu arada? Bana çok zor geliyor öyle şeyler. Pratik aslında ama üşeniyorum. Kalk evi temizle deseniz üşenmem. Ya da kalk makale oku, özet çıkar anlat deseniz üşenmem. Ama ona üşeniyorum. Ya da git bir yemek yap deseniz. Bu arada videoya yarın da devam edeceğim. Ama çok böyle klasik geçiyor günlerim. Selen'le olunca yarın babamız da yok. Sadece yemeğe gelecek. Ve hafta sonu da sanırım eşim yine çok yoğun çalışıyor olacak. Yarın da böyle yaptığımız şeyleri çekerim. Belki cumartesiye sarkabilir. Cumartesi günü de Nil'le beraber tiramisu yapacağız. Tatlı seç dedim Nil'e. Aslında dışarıda bir şeyler yapalım istiyordu Nil. Dışarı çıkalım istiyordu. Evin yanında Starbucks var. Oranın böyle pastalarını, o kurabiyelerini falan çok seviyor. Bir hafta sonu evde sağlıklı tarifler yapıyorsak bir hafta sonu da orada bir şeyler yiyoruz. Sonra vazgeçtim ama ben. Hava yağmurlu görünüyordu. Şu an nasıl bilmiyorum. Ben 2-3 gün önce baktım. Son zamanlarda hava tahminleri de sıkça böyle değişiyor. Ya da bana öyle geliyor bilmiyorum. Ya dikkat etmeden bakıyorum. Belki tiramisu yaparız. İşte hafta sonu menüsü yaparız. Böyle bol soslu bir makarna istedi. Anne soslu makarna istiyorum dedi. Bugün mangal yakacağımız için yapmadım. Normalde yemeğinin yanına istediği bir şeyi veriyordum. Eğer sevmediği bir yemekse sevdiği yemekle meç ediyordum. Yani sevmediği yemekten çok az, sevdiği yemekten daha fazla olacak şekilde ikisini birlikte sunuyordum. Sevmediği yemeklere de bu şekilde alışmış oldu. Her akşam ballı süt evremiz var bizim bir de. Ballı süt içiyoruz artık. Normalde Nil etkinliklerini benimle yapıyordu. Daha doğrusu dönüşümlü yapıyorduk babamızla. Okumayı bazen o, bazen babamız yapıyordu. Şimdi okuma artık babada. İçeride okuma yapıyorlar. Bu arada Nil'e kitap sipariş ettim. Onları muhtemelen gösteririm. Geleli oldu 2 hafta. Bizim evdeki düzen de şöyle. Bir ay bizim Ev alışverişi ayımız. Bir ay kendi üst başımız ya da benim kozmetik alışverişim. Bir ayda Nil'in kitap ve kıyafet alışverişi şeklinde. Bu ayda Nil'in kitap ve kıyafet alışverişi ayıydı. Onun böyle eksiklerini tamamladım. Sadece botu kaldı. Botunu da alırsam, karar verirsem Nil'in bu ayki alışveriş stoğu, o limitimiz dolmuş oluyor ve bundan sonra artık kış boyunca Nil'e alışveriş yapılmayacak. Ben geniş çaplı araştırma yapıp ona göre böyle bir alışveriş yapıyorum. Öyle o kitaplarını da gösteririm size. Ve şimdi okuma düzenimizde gün içinde etkinlikler bende, çünkü babamız bu ara çok yoğun çalıştığı için o yüzden gün içindeki etkinlikler benimle. Eşim geç geldiği için Nil uyumadan önce okuma saati onunla kitap okurken uyuyakalıyor. Bu şekilde bir şeyimiz var. Böyle bir düzenimiz oluştu. Ve bu süreçte de sütü aslında sevmiyorduk. Daha doğrusu damak tadına uygun değil, sevmemek de değil, bir ön yargısı vardı Nil'in. Bunu da kahve makinesine süt köpürtüp işte anne kahve içiyor. Baba ham kakao katıyorum sütün içine. Baba kakaolu süt içiyor. Hadi sen de iç. Kitap içerken çok güzel oluyor. Ve peluş bir yorgan aldım, battaniye aldım. BİM'e gelmişti. Bu Nil'i inanılmaz motive etti. Hem akşam kitapları konusunda ben küçük şeylerin, küçük dokunuşların böyle hayatımızdaki motive gücüne çok inanıyorum. Mesela atıyorum akşamdan benim böyle tabağımı hazırlamam gibi. Ya da işte sabah uyanıp ay kahvaltı yapamayacağım, vaktim yok demek yerine ya da işte ne giyeceğim stresi yaşamak yerine hafta sonu seçip bir haftalık kombini yapıp içerideki misafir odasındaki askıya asmam gibi mesela. Bunlar küçük ama beni motive eden, haftaya daha enerjik başlamam, güne daha enerjik başlamam ve hayatı kendime kolaylaştırma yöntemi. O kitaplarımızı babasını son zamanlarda çok sık göremediği için iş yoğunluğundan dolayı o kitaplarımızı yeni böyle kitaplar sipariş edip okuma görevini babasıyla değiş tokuş etmemiz, Nil uyumadan önce okumayı babasıyla yapıyor olması, o üstüne battaniyeyi örtüp keyif yapıyoruz, işte oturma odasında ışıkları kapatıyoruz, loş bir ışık yaratıyoruz ve o battaniyeyi üstüne aldığında Nil o kadar güzel oluyor ki böyle tamam kitap okuyoruz, ben de elime bir kitap alıyorum, babası Nil'le okuyor, sütümüzü içelim, ballı süt, işte kakaolu süt. Bu şekilde süte alıştı. Her akşam mutlaka okuma saati süt. Yani bu tarz ufak tefek şeylerle çocuğunuzun böyle yemek istemediği ya da sevmiyorum dediği şeyler varsa bir dönem denemeyi bırakın bence. Ondan sonra da ufak tefek böyle değişikliklerle, küçük değişikliklerle onu zorlamayacak şekilde ve siz de eşlik ederek onun sevmediği şeyleri hayatına sokabilirsiniz. Öyle ama şimdi o kadar tokuz ki ballı süt falan içemeyeceğiz. Zaten Nil kitap okurken muhtemelen uyuyakalacak. Çok yoruldu. Biz de çok yorulduk. Makyajımı da çıkarttım. Bu arada saat Saat bu arada 9.30'u geçiyor. O yüzden de Nil uyuduktan sonra artık ben de biraz kitap okuyup bitki çayı içip yatarım. Yarın görüşürüz. Yarından sonra görüşürüz. Bay bay. Ertesi günden herkese merhaba. Sabah zaten kamerayı açtım. Daha doğrusu telefonla çekiyorum demiştim kamerayı şimdi. Sabah açtım, kahvemizi içtik, hazırlandık, sizle makyaj yaptık. Kahvaltı yaptık. Daha doğrusu bugün böyle biraz acelemiz vardı. O yüzden çorbamızı içtik. Artık böyle bir şey yiyip içmeden çıkmamaya dikkat ediyoruz ben zaten. O size gemi göstereyim.
Gemi geçiyordu. Dikkatim dağıldı. <laughs> Size de göstereyim istedim. İnşallah çekebilmişimdir. Önümüze kamyonlar geldi. Öyle bir şeyler yemeden çıkmamaya çalışıyoruz. Akşamdan da çorbamı, bir gün öncesinden de çorbamı hazırlamıştım. Sabah böyle hemen pratik oldu. Saçımı topladım ama açıldı. Bu ara toplu saça taktım. İnanılmaz toplu kullanıyorum. Sürekli böyle saçımı toplayıp o şekilde ya okula ya da işte arkadaşlarımla buluşacaksam hep toplu saçla gidiyorum. Artık salık saç kullanmanı özledik diyorlar. Hani sürekli toplu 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 nereye kadar bir şeye takınca takıyorum. Öyle okuldan geldikten sonra görüşürüz. Hemen eve geldim. Üstümü değiştirdim. Böyle bir sivit giydim. Ve taytımı giydim. Bir kahve yapacağım. Eve geldim, üstümü değiştirdim dedim ama aynaya o kadar çok böyle güneş yansıdı ki o yüzden gösteremedim muhtemelen. Şöyle bir sivit giydim ve altına da bir tayt giydim. Nil uyuyor, hemen robotu çalıştırdım, o uyurken sessiz moda aldım. Üstümü başımı değiştirdim, elimi yüzümü yıkadım. Nil'in yiyeceği yoğurdu hazırladım. Ablamız da ıspanak yapmış, göstereyim. Akşama da yemeğim hazır. Burada da çorbamız var. Dolapta da var yemeğimiz. Şurada da Nil'in yoğurdu var. Ben de bu arada Nil uyurken hemen akşam için kendi salatamı hazırladım. Eşimin salatasını hazırlayacağım birazdan. Şimdi salatam burada böyle dursun. Hemen balkonumuza gidelim. Nil uyurken bir kahve yapalım. Çünkü Nil uyandığında etkinlik yapacağız hemen. Şu an babamızın çalışma düzeninden ve yoğunluğundan dolayı gündüz etkinlikleri tamamen benimle, akşam okuma saatleri Nil'le. Zaten bahsetmiştim. O yüzden böyle güzel güzel yaratıcı etkinlikler buluyoruz. Uyanınca kahvemi içemem, onunla etkinlik yapıyor olurum. Şimdi kahvemi içeyim. Çamaşırlar var toplanacak. Çamaşırları toplarız. Nil'in meyve öğünü var. Meyve öğününü hazırlarız. Gerçi şimdi uyanınca yoğurt yiyecek. Meyve öğününü akşam yemekten sonra yaparız. Bir de bu akşam eşim yemekten sonra olmayacağı için de anne kız günlerinde biz mısır patlatıyoruz. Anne kız günümüz olacak. Etkinliğimizi mısır yiyerek yapacağız. Akşamki etkinliğimizi, okumamızı. Onu da yaparız beraber. Öyle. Kahvemi koydum. Sesi geliyordur belki. Bu arada kestaneleri hazırlayacağım. Akşam kestane de yapabilirim. Öyle düşünüyorum. Eşim geldikten sonra geç gelecek ama geldikten sonra yer diye düşünüyorum. Bir de fındıklar var kırılacak. Köyden bayağı böyle fındık ceviz geldi. Ben de almıştım. Zaten videolarımda bahsetmişimdir. O kahvem oldu. Kahvemi şöyle köpüğünü göstereyim. Kahve makinesiyle ilgili Son derece fazla soru geliyor. Hala memnun musunuz diye. Ay döktüm döktüm döktüm. En sevmediğim şey. Şimdi köpüğü olmadı nasıl memnunsun diyecekler ama döktüm. Kahveyi göstereyim şöyle. Köpüğünü tek kişilik yaptım ama köpürmedi diyenler var. İşte biraz da elektronik aletler şans işi. Dökmeseydim daha iyiydi. Bu kadar çıkmıyor tabii ki. Döktüm yani. Tamamdır, artık kahvemi içebilirim. Bu arada dediğim gibi fındıklarla kestaneleri yapmam lazım. Geçen hafta sonu annemler geldiler ve gelirken fındık almış getirmiş. <laughs> Sen neden para verip fındık alıyorsun? Para verip ben de fındık alabiliyorum dedim. Bilmiyorum sizin anneleriniz de öyle mi? Muhtemelen öyledir. Anneler dayanamıyorlar. Bir sürü sebze almış getirmiş. <laughs> Anne burada pazar var ve ben gidip alabiliyorum diyorum. Olsun ben daha iyi seçerim diyor. <laughs> Getirmiş, onları ayarlayayım. Günlerdir hatta haftalardır fındık kırıyorum, ceviz kırıyorum. Koyuyorum önümüzdeki kaseye. <laughs> Bir önceki videoda da bahsediyorum hatta. Ama kalmıyor. Hem Nil ben kırarken çok yiyor, hem eşim çok yiyor. Şimdi onları halledelim. Makinemin de 14 dakikası kalmış. O bitsin, onu boşaltalım. Ondan sonra da çamaşırları toplayalım. Bu arada ben dinleneyim. Telefonumu şarj edeyim bu arada. Bir şeyler izleyeyim. Onları hallederken, kahve içerken. Hiç işim yok dediğim halimde bile mutlaka bir bulaşık makinesi <laughs> yerleştirme ve bir çamaşır toplama ya da çamaşır atma, çamaşır asma faslımız oluyor. Mutlaka yani gün içinde işim yok bugün rahatım diyorum. Atıyorum temizlik yapmıyorum, işte nevresim değiştirmiyorum ama yemek yapmıyorum mesela atıyorum o gün. Mutlaka başka ekstra işlerim oluyor. Hepimizin öyledir yani. Bilin bakalım kim uyandı? <laughs> Ne? <laughs> Ne kahve içebildim. <laughs> Ne kahve içebildim. Nil uyandı. Ne fındık kırabildim, ne kestane yapabildim. Beraber yaparız değil mi?
Hayır, sen yapamazsın. Ben yapacağım.
<laughs> Ben yapamam hiçbir şeyi. Nil her şeyi daha iyi biliyor. Nil yapabilir sadece. Değil mi? Kameraya merhaba demek ister misin? İstemez misin? Tamam. Nil şimdi merhaba demek istemiyor. Birazdan görüşürüz. Kahvem soğudu ama olsun, devam edeceğim. Nil yoğurt yerine bu dün aldığımız şeylerden yemek istedi. Hurma, kuru incir, fındık.
Değil mi?
Şu an Nil size merhaba diyemezmiş. Bir desem mi diye düşündü. Sonra benim bunları yemem lazım dedi. Sonra yine vazgeçti. Beni de göster dedi. Ama şu an merhaba diyemezmiş.
Hayır, bundan veremem.
Size bundan şu an veremez.
Zararlı.
Zararlı mı? Ama fındık zararlı değil. Zararlı mı? Paylaşmak istemeyince ben. <laughs>
Merhaba.
Merhabalar. Ay çok güneş geliyor. Merhabalar. Merhaba.
Hayır, ben merhaba diyemem şu anda.
Nil şu an size merhaba diyemez. Çok meşgul. Çok parlıyor. Bir arkadaşım gelecek yemeğe hem de kahve içmeye. Ben içtim kahvemi ama soğumuştu. O da burada, bu şehre yeni yerleşti. Ve böyle tek olduğu için insan tekken yemek yemek istemez ya. Sanırım böyle canı yemek yemek istemedi. Öyle gibi hissettim ben. Sonra dedim ki hemen bize yemeğe geliyorsun. Çok seviyorum onu. Soslu makarnamız var. Ispanağımız var. Tarhana çorbamız var. Onlardan yeriz. Salatamız var zaten. Ardından da kahve içeriz diye düşündüm. Bulaşık makinesi bitti. Nil etkinlik yapmak istemedi. Onun yerine böyle...
Yapmak istedim.
He?
Yapmak istedim.
İstedin mi?
Evet.
İstememiştin ama.
İstedim.
Şimdi istiyor. Şimdi istiyor herhalde.
Hayır, ben çekemezsin.
Sonra böyle biraz yattık, yuvarlandık. Sonra arkadaşımla haberleştim. O gelecek, bir şeyler yiyeceğiz. Öyle. Çok ışık geliyor ya. Sanırım görüntüm güzel gelmiyor.
Hayır, benim arkadaşım diyor. Hayır, benim arkadaşım gelmiyor.
Benim arkadaşım.
Hayır,
Arkadaşım gitti. Çok güzel oldu gelmesi. Böyle bir şeyler yedik, oturduk, sohbet ettik, kahve içtik.
Tam oynadım ona.
Şimdi top oynadı Nil onunla. Şimdi ortalığı toparlayacağım.
Tam kucağına dede.
Bulaşık makinesini boşaltacağım.
Şu kucağına dede.
Çamaşırları toplayacağım. He?
Şu kucağına dede.
Öyle mi dedi? Tamam, hadi bulaşık makinesini boşaltalım. Görüşürüz. <laughs> Görünmüyorsun. Gel gel. Hadi bir daha uç. Görsünler. Dı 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 yap. <laughs> Nil. Nil dı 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 yapıyor. <laughs> Uçuyor. Anne beni çekiyor musun diyordu. Kamera kapalıydı.
Dedim dedem.
O hayır, oradan görünmüyorsun.
Dedim dedem.
<laughs> Şimdi. Baştan yap. Dı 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 dın. Dı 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 dın. Hadi tamam.
Dede dedim. Dede dedem.
Hadi makineyi boşaltalım. Görünüyor muyuz? Bence kameradan görünmüyoruz. Onu düzeltelim.
Dede dedem. Dede dedem. Dede dedem. Dede dedem.
Bizi bitiren şey var. Ev işleri tamam artık. Hatta Nil'i de uyutacağım. Ben de böyle güzelce makyajımı temizleyeceğim. Ondan sonra yatacağım. Kuruyan çamaşırlar toplandı. Makine boşaltıldı. Mutfak temizlendi. Yatmadan önce tekrar robotu çalıştırıyorum. Bir eve geldiğimde çalıştırmıştım. Bir de şimdi çalışacak. Sabah böyle tertemiz bir eve uyanmış olacağız. Buraya kadar beğendiyseniz, izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Ben oynatmıyorum.